Çok net yani Özdağ burada saldırıyor. Bu iddiaya göre iddiaya göre
Ee, iddiaya göre bu Mustafa Sarıgül'den ayrılan e, kampanya ekibi, iletişim ekibi e, Ümit Özdağ'ın ekibine katılmış. E, bu el şakaları ile ilgili de kendisine bir brief vermişler. Onu uyguladığını görüyoruz.
bence bu bir şaka değil. Benim aldığım kulis bilgisine göre e, bunlar iki Afgan bu gördükleri. Şu anda da şeydeler, bir, e, bir merdiven altı üretim tesisi. Soldaki Afgan devam ediyor çalışmaya gördüğün üzere. Bak, soldaki Afgan hala çalışıyor, görüyor musun? Elinde şey, telefon mu ne artık, şarj mı ne, ne üretiyorlarsa orada.
Evet.
O hala.
Gizli mikrofon.
Tabii tabii o hala çalışıyor.
Ben emin oldum Afgan olduklarına bu arada.
Sağdaki de şaşırıyor böyle bakıyor, Türkçe bilmediği için gülüyor yani iyi bir şey olduğunu sanıyor sağdaki Afgan. Ümit Özdağ da Uğur Dündar, aynen kesinlikle Uğur Dündar gibi basıyor orayı ve işte şey diyor, Zafer Partisi iktidarında bunların hepsini göndereceğiz diyor.
Şaka yaptığını zannediyor.
Bakın arkada Diriliş Ertuğrul'un yansıması var. Televizyonda Diriliş Ertuğrul var. Bu arkadaşlar Afgan. Yani teyitli.
Teyitli bir şekilde Afgan. Soldaki özellikle. Soldaki bak çok şey, o direkt Afganistan.
Evet, bu e, hatta Ertuğrul Gazi, Osman Gazi konusu da bu arkadaşların çıkardığı bir şeymiş.
Tabii.
Logitech babacı.
Estağfurullah Halime bacı diyen sağdaki kişi.
Evet, estağfurullah Halime Bacı. Şu soldaki bu arada şey, bizim bahsettiğimiz şey var ya, e, şey gönderme olayı, hediye gönderme olayı dışkı olarak. Soldaki bunu Afganistan'da bizzat uygulamış. Bunun haberleri geliyor.
Hmm.
Tabii tabii.
Amber Heard'ın manitası diyorlar. Doğru mu?
Paketle gelmiş eline.
Hmm.
O paketle değil.
Ya arkadaşlar bu faşizm yani. Hakikaten faşizm yani. Orada iki tane Afgan kaçak olsa da çalışıyorlar. Ve Ümit Özdağ Uğur Dündar gibi basıyor bunları ve yakalıyor kaçak işçileri. Sınır dışı edilip edilmeyeceklerini şu anda İçişleri Bakanlığı karar verecek arkadaşlar. Evet, Teyit Org'dan da şey geldi. Teyit geldi.
P K K şey ne geldi?
Kesin yani teyit geldi. Bu gerçek bu video yani. Özdağ Afgan vatandaşlara saldırmış.
Hmm.
Teyit nokta org, Teyit nokta org teyitledi. yüzde yüz gerçek yani. Başka bir şey de yok. Söylenmesi bile yasak.
Evet. Videonun başında sen Türk müsün diye seslendiği kameraya bakıp.
Evet. Sen Türk müsün? No understanding diyor. Nasıl Türk değilsin diyor ve e, vuruyor ondan sonra. Hepsini böyle vuracağız. Hepsini göndereceğiz diye tokatlıyor ondan sonra.
Her şeye rağmen telefonunu da elinden bırakmıyor. Bak cebine koyar gibi yapıyor,
O anda
Yok yok şey. E,
tutuyor, ötekini
selfie açık.
Hmm.
alıyor. Evet, orada kamerası açık.
yok yok evet evet. Te- telefonda şey açık.
Bak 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 bak.
Kamera açık.
Murat'ın götünü çekiyor.
Evet, artık
Aynen öyle.
Aa.
birbirlerine yapıyorlar yani bu işi belli ki.
Artık bak Özdağ gelince korkup telefonu saklamaya çalışıyor. Artık yani kadın da değil. Birbirlerine şey yapmaya başladılar.
Bak bak bak.
Hani zombiler vardır ya, yiyecek bir şey bulamazlar Walking Dead'de.
Bak bak.
Birbirlerini yemeye başlıyorlar falan. Bu da onun gibi.
Yusuf bana dava aç diyecek, ben de varım şeyin içinde.
<chuckles>
<chuckles>
Bu konu hakkındaki o vatandaş çıkıp bir açıklama yapmak isterse gelebilir.
Orada neler oldu yani daha yakından bilmemiz evet faydamız olacaktır.
Ya ben çok iğrençleşmek istemiyorum ama telefonu cebine koymasının nedeni farklı. Sanki cebinde bir şey düzeltiyor. Yani çok iğrenç ya. Artık sınır dışı edilsinler harbiden.
Bence cebi delik bu arada.
Evet, yani o demek ki bak fark ettiysen de sınıf ortamı hani ya elim tebeşirli.
Cebi delik yani. Evet.
Yani iğrenç iğrenç muhabbetler.
Tahtaya kalkamıyorum.
Aynen aynen. Taciz var yani açık net.
Şimdi bunların ikisi yan yana. Birisi de birisini telefonla çekiyor. Cebi delik, patrona da çaktırmamak için işte şey hani böyle elim gres yağı oldu bir anahtarı alsana falan.
Evet. <chuckles>
Yani o burada o yapılırken Ümit Bey oraya giriş yapmış. Evet izliyoruz ve gördüğünüz gibi.
Ne olursa olsun Ümit Bey'in yaptığı ırkçılık bu arada.
Hayır. O kadar iyi adapte oluyorlar ki sol tarafa nazar boncuğu da asmışlar. Yani görsen birazcık Türkçeyi düzeltseler ikna edecekler seni. Yiyeceksin yani. Bak sol tarafta nazar boncuğu asmışlar.
Evet. Şaman geleneklerini devam ettiriyor rolü yapıyorlar yakalanmamak için.
Evet tamamen yani o şeyden İçişleri Bakanlığı'na falan gelirlerdi. Abi biz Türko, biz Türko diye demek için. Peki Ümit Özdağ'ın deri ceket giymesi ve Almanca konuşması konusunda ne düşünüyorsunuz?
Peki göbeğinin üçgen oluşu.
Yani bence kimono giyip Japonca konuşması <laughs> daha ilginç.
Ama deri ceket ve Almanca biraz ürküttü. Yani onu söyleyeyim.
Allah Allah.
Hmm.
Evet beni biraz korkuttu.
Peki.
Çok şükür bazı eksikler var. Ee, çok belirgin bir eksik var. O da olsaydı burayı terk edecektim. Ama yine de ürküttü hepsi her şeye rağmen.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Peki dün Ümit Hoca'nın yaptığı faşistliği gördünüz mü? Bir hanımefendiye karşı. Türk milliyetçisi bir kadına neler söyledi?
Ee, bunu konuştuk zaten, o hanımefendi e, Sezgin Tanrıkulu tarafından Work and Travel olarak e, dağa gönderildi. Sıkıntı yok yani.
Hangi dağ ya? Ben o kadını Türk milliyetçisi olarak biliyordum.
Tanrı Dağları'na.
Hayır, kendisi Kürt milliyetçisi efendim.
Ha, Tanrı Dağları. Hmm.
hı hı, hı. Türkiye'li milliyetçisi olacak hali yok idi.
Peki Ümit Hoca'nın partiye çok önemli, belki de seçimi kazandıracak nitelikte bir bireyi transfer etmesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Tayyibe Merve Çakar.
Büyük yılın transferi. Yılın transferi.
Evet, Tayyibe Merve Çakar.
Tayyibe Merve Çakar yani gerçekten Türkiye siyasetinin gidişatını değiştirecek bir isim.
Hı hı.
Ee, ben kendisine çok güveniyorum. Acilen, çok acil bir şekilde partide yüksek mertebelere gelmesi gerekiyor. Yani böyle milletvekili adaylığıyla falan bu işin biteceğini zannetmiyorum genç yetenek. Ee, yani en azından ne bileyim hani bir parti sözcüsü olur. İşte vay efendime söyleyeyim işte genel başkan yardımcısı olur bilemiyorum artık ama yukarı mertebelere çekilmeli bence.
Bence de direkt genel başkan olmalı kendisi. Ümit Ö- Özdağ'ın gençlerin önünü açması gerekiyor.
Gir bakalım. Bir saniye, bir şey deniyorum şu anda. Şu anda yılın gazetecilik başarısı olabilir yaşanacak olay birazdan. Çok ciddi bir olay yaşanacak. Bir saniye. Bir saniye. Evet, e, şu anda arkadaşlar Özdağ'ın saldırmış olduğu
Aramızda birisi katıldı.
Abi, abi Özdağ vurdu kafa. Abi.
canlı bağlandı ve durumu bize anlatacak. Bir yandan görüntüyü ver, ikinci, ikinci layer'a geç. Hoş geldin kardeşim. Nasıl oldu bu saldırı? Ne istedi Özdağ sizden?
Abi saat on bir civarı. Yeşilköy'deyiz. Nezih bir restoranda oturmuşuz. Ümit Özdağ bekliyoruz. Geç geldi her zamanki gibi. Yarım saat oturduk bekledik. Sonra kapı ça- açıldı. Arkada otuz kişi. Önde Ümit Özdağ. Gelen otuz kişinin de boyları iki metre abi. yüz on beş yüz yirmi kilo falan varlar. Daha da fazla olabilir. altı kişiyiz. En son ben varım. Ümit Özdağ herkese el sıkıyor, el sıkıyor, el sıkıyor. Bana geldi. Bir göz göze geldik. Beni tuttu abi kafasından göğsüne yatırdı. Ne derdin var oğlum senin Zafer Partililerle dedi. Seni yakaladım dedi. Orada kafama bir iki tane vurdu.
Korkudan Türkçeyi öğrenmiş.
Evet, orada bir eğitim aldım. Kafama vurdu abi iki tane orada. Sonra telefon geldi. Ben tabii orada biraz acı çekiyordum. Yüzümdeki tebessümü gördünüz orada. Hafif bir acı tebessüm vardı. Geldi abi iki üç tane göğsüme vurdu. Şak şak diye ses çıktı.
Şu an sen ekranda konuşurken ekranda veriyoruz görüntüleri.
Görüntüyü verin abi. Orada geldi görüyorsunuz. Ekrana bakıyorum ben.
Ekranda veriyoruz görüntüleri.
Ah, tamam ben de gördüm şimdi. Görüyor bak şimdi üç dört kere vuracak arkadaşlar bak. Bak. Bak gördünüz mü?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu arada hukuki adımları attık.
altı kere vuruyor.
Darp raporuyla beraber.
Aynen.
Yusuf, bir konu daha var. Biz merak ettik. Açıklık getirebilir misin?
Buyurun.
Telefon.
Telefonunu sağ cebinden çıkarmak suretiyle sol cebine koyarken o aralıkta Murat'ın mabadını çektiğine dair iddialar var. Bu iddialara cevap vermek ister misin? Bak tam şu anda.
Şimdi, şimdi, eee, şöyle Murat'la yaşadığımız özel bir ilişki olduğu için bununla ilgili herhangi bir info vermek istemiyorum.
Tamam, saygı duyarız, saygı duyarız. Yani taciz yok ortalıkta değil mi?
Teşekkür ederim. Bu bizim özelimiz.
Taciz yok ortalıkta. İki tarafında.
Taciz, taciz maciz yok ortada.
İki taraflı bir şey yani.
Tamamdır, tamam.
Evet.
Yani çift taraflı bir şey aynen.
Rıza var yani iki tarafında. Tamam, tamam.
üç değil yani gündemdeki şey gibi.
Üç değil. Ya üçüncüyü görüyoruz ama o değil. <chuckles>
<clears throat> Peki, e, bu sahneden sonra ne oldu? Nasıl kurtuldun abi?
Ya
Türkçeyi çözmüş. Türkçeyi çözmüş bir günde Türkçeyi çözmüş adam dayak yedi.
abi Ümit
Korkudan abi.
Zora gelince
Özdağ, Ümit Özdağ bir şey söyledi. Kıyamet kopar ona. Off the record söylemiş abi ya. Videoda söylememiş.
Tutup İstiklal Marşı'nı tersten oku mu dedi?
Allah Allah. Ha, anlat bakalım.
Ne dedi?
Anlat bakalım.
Yok.
Röportaj nasıl geçti Özdağ'la?
Yok. Ha, Ümit Özdağ'la röportaj güzel geçti. Biraz sinirliydi. Söyledim dedim hocam biraz çökmüşsünüz dedim. Ben şimdi seni çökelteceğim dedi. Bak bakalım nasıl çöküyormuşsun. Çok rage geçirdi. Çok agresifti. M- Meral Akşener'le ilgili bir soru sordum. Sormaz olaydım abi. O soruya yirmi dakika cevap verdi. yirmi dakika kameraya bağıra bağıra cevap verdi.
Meral Akşener'e doğru.
Aynen Meral Akşener'e doğru. İdris Naim Şahin mi nedir o? Oradan girdi abi. Biz dedik hadi artık bitsin Allah. Bitsin bu soru bitsin. Nereden sordum? yirmi dakika abi bir soruya cevap verdi. Geri kalan on beş dakikada diğer dokuz soruya cevap verdi. Yani on soru sorduk. on sorunun dokuzunda çok rage geçirdi. Bir tanesi de yumuşaktı. O da babasıyla ilgili bir soru sordum. O kadar. O da dedim ki babanız dedim çok genç yaşta dedim galiba siyaseti bıraktı. Evet otuz yedi yaşında dört sene yaptı siyaseti. Dedim midesi mi bulandı? Dedi evet dedi midesi bulandı. Orada biraz böyle yumuşadı. O kadar yani. Onun dışında her şeyde rage geçiriyordu. Vuruyordu sağa sola. Ee, masaya vurmamasını tembihledik. Yerinde durmuyordu masa. O yüzden e, herhangi bir sorun yaşamadık. Bana dedi şey e, dedim siz dedim benim milletvekili adayı niye göstermediniz? Dedi önümüzdeki e, seçimlerde sizi Şam'dan dedi milletvekili adayı gösterebiliriz. Dedim çok teşekkür ederim. Coğrafyayı biliyorsunuz dedi. Bize yardımcı olursunuz. E, iki bin yirmi dokuz mu oluyor? yirmi sekiz mi oluyor? Bilmiyorum. yirmi sekiz oluyor arkadaşlar. iki bin yirmi sekiz e, Şam milletvekili adayı Yusuf Kayaalp'im bundan sonra. Biyoma öyle yazacağım.
Ben oy vermem. Hani mültecileri gönderiyordu? Mülteciler meclise giriyor. seksen iki olacak.
İşte biz, biz abi biz o şeyi sağlayacağız. Oradaki köprü görevini göreceğiz biz.
Hmm. Yusuf, son bir sorum var.
Varsa başka sorunuz cevaplayabilirim.
Ee, sana Yusuf dendi, YouTuber dendi.
Evet.
Afgan mülteci dendi. Bu özellikler Türkiye'de iki kişide var.
Evet.
Sen Reymen misin?
Yan, ya şu an e, üzüldüm açıkçası. Beni kimlerle aynı kefeye koyduğunuzu duyunca gerçekten bir e,
Neden? Am- İddia.
yani bu iddialar asılsızdır. E, Yusuf Türkiye'den büyüktür. Yusuflar da Türkiye'den büyüktür. O yüzden e, nötr kalayım bu saatten sonra.
Senin canını okurum ulan.
Yusuf Türkiye'den büyük. Tamam, güzel. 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 Yusuf yarın sınır dışı.
Bu arada arkadaşlar yanlış anlamayın. Ha, şimdi şaka, tam şakaya geçtik de. Ümit Özdağ Japonya'da doğdu. Ben burada Gazi Osman Paşa'da doğdum arkadaşlar. Yani bunu da, bunu da, bunu da belirtelim yani arkadaşlar.
<laughs>
Yanlış anlamayın. Biz doğmalı büyüme buralıyız yani. Biz Japonya'da büyümedik. Almanya'da eğitim görmedik abi. Almanya'da eğitim görenler kessin sesini bence.
Oy.
Biz burada arkadaşlar Esenler'de Engincan Sibelcan ablamızın Sibelcan ablamızın ya of, of kendini o kadar büyütme.
Bana mı diyor lan bu?
Aa, drama.
Aa, stüdyoda gergin anlar.
Sen en son bana Discord'da o rage'i geçirdin ya, sana o günden beri kılım.
Haydi bakalım.
Zaten kes onu.
Ben mi?
Lan o rage'i ben geçirdim lan.
Yok. Bana bir rage geçirtti orada hatırlarsan.
Salak mı la bu? Ben.
Evet. Bu mal da dedin.
Lan ben rage attım sana Yusuf.
Orada bir şeyler dedin. Orada bir kavga edecektik seninle. Kendimi zor tuttum orada.
Benim niye bundan haberim yok lan?
Aha drama.
Ez cümle arkadaşlar. Ölene kadar Türkiye'deyim. Bu kadar.
Peki hiç kimono giydin mi Yusuf?
Ha Özdağ bu arada çok özür dilerim. Özdağ Esenler Esenler diye diye bugün Esenler'e geldi arkadaşlar. Bugün full Esenler sokaklarını dolaştı. Beni ciddiye aldığı için de çok teşekkür ediyorum.
Nasıl yani?
Ya biz kaç gündür işte böyle Esenler, Esenler, ya Esenler şöyle durumda, Esenler böyle durumda. Kendisine de çok ulaştı galiba öyle Esenler muhabbetleri. Bugün full Esenler'deydi işte abi. Esenler'de <laughs> iki tane Pakistanlı mı Afgan mı bilmiyorum mülteci geçmiş karşısına şey yapmış. Bozkurt işareti yapmış. Gelin bakayım gelin diye çağırmış, kaçmışlar.
<chuckles>
<chuckles>